Evet arkadaşlar, bugün size olta taktikleri anlatacağım. Olta bir sekiz P V P'sindeki çok önemli bir şeydir. Yani oltanız iyi olursa adamlardan biraz daha önde olabilirsiniz. Ee, şimdi olta atarken adamın olduğu yere değil gideceği yere atın. Yani, yani adamın strafe'ini okuyun. Strafe A D, A D yapmak. Yön değiştirmek. Bu strafe'leri yapın çünkü önemli. Adam, adamın olta tutturamaması için. Ve her zaman strafe'inizi değiştirin. Strafe'inizi değiştirdikçe adam şaşıracak ve olta tutturamayacak. Mesela bakalım. Strafe'imi değiştirdiğim için olta tutturamadı bana. Ee, şu ar-, bu arkadaş iyi oynuyor. Yenilebilirim galiba. Bu arkadaş evet ya iyi oynuyor. Ama belki alabilirim. Zorlasam alırım. Ee, böyle kaçarken de biraz ilerisine atın ki olta tutsun. Yani dediğim gibi koşu yoluna atın adamın. Gideceği yere atın. Şunu alalım biz. Şu duvara geçse ten atacağım da. Bak. Kardeşim bu, bu lag ne? Ya şu internetini bana, bana da öner de bat yerine kullanayım ya. Bat yerine kullanayım vallahi şu internetini. Harbiden bu nedir ya? Heh, tamam aldık bunu. İkinci part. Montaj yapmayı pek bilmediğim için araya geçişler falan eklemiyorum. Zaten bilgisayarda daha bir montaj uygulaması yok. Ee, onun dışında bahsetmediğim bir şey, oltanın sınırsız kullanımı. Yani oltayı attığınızda geri çekerseniz canı gider. Ama oltayı attıktan sonra kılıca geçerseniz oltanın canı gitmez. Ee, göstereyim. Böyle, e, hala gitmiyor. Yani böyle yaparsanız gider ve bir yere değmesi lazım. Bakın buna değdi ya. O canı gitti. Ee, ama değdikten sonra şey, kılıca geçtim. Bakın oltanın canı gitmedi. Ve şimdi, e, videoda tüm anlattıklarımı birleştirelim. Salıyor lan.
Ee, tüm anlattıklarımı birleştirelim. Ee, yani oynadıkça alışırsınız. Hiçbir makroya gerek yok. Zaten makro kullanmak kötü bir şey. Ban sebebi. Mikrofonum da kötü. Şöyle G P yazayım da ayıp olmasın. Arkadaşlar video bu kadardı. İyi günler.